Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Rafadan Haven te test edeceğiz. Bugün Rafadan Haven diye bir oyun çıkmış. Bakın şöyle bir oyun. Hoppala, tam da Rafadan Tayfa'nın. Bu Rüstem abinin arabasıydı değil mi? Tuşlara bir tıklayalım. Bu neymiş? Bu My Napim T T My Napim T Y'nin şeyiymiş. Hain matör kilitli, zobi kilitli. Basri amca olabiliyoruz. Ben şuradan bir hayı olayım ya. Hayı olak güzel. Tipe bak. O maşallah haritayı da tam yapmış bu arada. Güzel yani. Oo. Haritayı bir test edelim. Burası neresi? Böyle bir yer yoktu Rafadan Tayfa'da ama neyse, güzel bir ekleme olmuş My Ne Yapayım. Bu arada bu sabah bir tane daha video atmıştım. Onda hile kullandığım söylenmiş. Evet ama istiyorsanız kullanmayabilirim. Onu da söyleyeyim. Biz şu an My Ne Yapayım olduk resmen. My Ne Yapayım'la hainin karışımı. Bu kamyonu da bilenler bilir. Şu eve nasıl çıkıyoruz o zaman? Şu banka atlasak çıksak. Tamam. Hoppala çıktık. Vallahi merdivenden de çıkıyorum ama nereye gidiyorum? Aa, bu balkonda her bu balkonu Rafadan Tayfa'nı izleyen her kişi bilir ya. Bu arada balkonu da çok güzel yapmış. Acaba ben şunu merak ediyorum. Rüstem abinin dükkanı var mı burada? O yüzden gidip ona da bakacağız. Rüstem abinin dükkanı var mı yok mu diye. Koş. Tahminimle Rüstem Basri amcanın evine geldik herhalde. Basri amca, Basri amca. Burası orası mı? Evet. Tıkıt tıkıt. Hep şuradan giriyorlardı. Hadi okey. Olmadı. Giydim. Oh çay. Durun şöyle bir şey yapalım. Hoppala. Ne yapıyorsun sen evimde? Çık lan dışarı. Çık. Çık dedim sana. Çık. Çık evimden.
Atom bombası mı geliyor? Arkadaşlar nasıl bir atom bombası? Eee yalan, yalan abi. Ne? Yalan, yalan. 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 Ben bir şey yazdım. Ama neymiş? Yalan, ne atom bombası be. Biz gittik şurada iki dakika bir şey, bir oyun test edeceğiz ona bile. Hadi be. Ev seçebiliyoruz. Ev alabiliyoruz yani. Ha, bir tane ev seçelim bakalım. Üst, üst kat benim mi olacak yani? Yok abicim. Yok. Bu oyunda ev de seçebiliyoruz. May ne yapayım? Güzel yapmışsın abi. Gel lan buraya diyor çocuk, koş. Lan Basri amca neymiş sen de be. Nuri Bakkal. Hoppala. Dönüşüyoruz. Dönüş. Dönüşsene oğlum. Oğlum dönüş, beni çıldırtma. Ha, kamil olduk. Abi çok güzel yapmışlar. Oturabiliyor muyuz? Evet. Ne diyor? Ne yazdı? My ne yapayım'ı gördün mü? Kimi? Neyi? Neyi gördün mü? Bir şey bize bir şey diyor ama neyi gördün mü? Neyi? Ya. Ben de neyi gördüm hala? Bir şey gördün mü dedi bize. Basri amcanı. Hmm. No. Basri amcanı gördün mü diyor. Hayır ben görmedim ya. No no hayır. Değil mi arkadaşlar? Biz görmedik. Tamam. Görüşürüz ayı. <laughs> Adamı fena trolledik. Yalnız ben bu evi de çok sevdim. Hoppala. Bu sağ da güzel olmuş. Şu bank güzel güzel. Çöp tenekesi. Üstlerde ne, neler var acaba? Hiç ben buraları görmedim bu oyunda. O yüzden yavaştan bir üstlere de çıkalım. Evler. Bir tane ev seçelim ya. Bizim de evimiz vardı illaki değil mi? Yani.
Burada da Ahmet bin dokuz yüz sekiz yüz bir şeylerine. Aha evine girdim adamın. Adamın evine girdik. Neyse biz hırsız değilim. Çıkalım o zaman. Kendi karakterime dönebiliyor muyum? Yok. O zaman ne olalım? Şimdi Akın olalım. Hiç Akın olmamıştık. Akın, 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 Akın. Akın sizce Akın benzemiş mi Akın? Bence benzemiş. Ayakkabılarına varana kadar. Mert. Mert'in saçı benzememiş ya. Diğer her şeyi acayip uyumlu ve güzel olmuş. Bu arada bir duyalım. MyNap'imi tebrik ediyorum. Bayağı harbi tişörtü bayağı güzel olmuş. Yani aynısı. Vay be bu sokaklar. Çok güzel sokaklar buralar ya. Ana ekip orada. Ekip. Koşun. Allahu Ekber. Koşun. Biz hiç arabaları test etmedik. Bisiklet. Hoppala bindim. Bindim. Evet nasılmış? Dayanamam, bindim. Hale de buradaymış Hale. Hoppala dur. Zıplayınca iniyormuş. Uçtuk. Oo. Ellerimi bırakalı sürüyorum. Bakın ne kadar havalı. Bu arada abone olan, like atan, videomu izleyen her kişiye çok teşekkür ediyorum. Dayanamam yarim yarim. Hoppala kaza oldu. Kaza gidiyor. Denize girebiliyor muyuz acaba? Yüzme var mı bu oyunda yüzme? Gitme, gitme. Bin, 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 bin. Şimdi biz geri geri sürüyoruz. Hadi geçmiş olsun. Haritadan düştük. Hoppala yüzebiliyor muyuz? Evet yüzme de var. O zaman ben aşağı doğru bir yüzelim. Bakalım bu oyunda ne gibi laglar var. Ben ne yapayım? Sen, sen hiç buralara girdin mi? Ne yapayım T'ye? Hoppala neredeyiz biz? Yüzüm bir yere çıktı ama. Biraz daha aşağı aşağı aşağı. En aşağıya. Güzel yerler de varmış aslında. Mağara gibi ha. Çok garip bir yere geldik.
Yüz abi. Abi bir dur. Otur, durabil durabiliyor muyuz? Abi bir yer var. Bir yer çıkış olması lazım. Çünkü biz burada bu şekilde kilitli kalamayız yani. Durun, burada bir karakter deneyeceğim. Haleyle yüze yüze çıkacağım buradan. Haleyle. Koş yüz hale yüz. Bisiklet o. Ne oldu? Bisiklet ayakta mı duruyor? Oh be, nereden nereden girdik, nereden çıktık be. Yemin ediyorum ya. Oy oy. Fatma ne olmadı hiç. Nini canım çocuklarım. Bu videoya like atın, abone olun, böyle şeylerin devamı gelsin. O yüzden bir dakika. O yüzden şey ne? O yüzden şey ne? Ha, insanmış. Kırmızı evler zaten insanlar için. O zaman bu haritayı biz yeterince gezdik. Bayağı bir şeyler var. Ama yani benim genellikle hoşuma gitti. Atölye matölye yok herhalde. Ben onları göremedim. Yani oyun gayet başarılı. Ama birazcık kasıyor. Onda yalan yok. Ama oyun gayet güzel. O zaman yarınki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.